Aslı ile Rüya markette. Nerede bu çocuklar ya? Yakalayacağım onları. İşte buradalar. Çocuklar. Ben gel. Ay beni anonsluyorlar ya.
Sen ne yapıyorsun burada hırsız?
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Ya sen niye geldin yine ya?
Çılgın hırsız, senin burada ne işin var?
Evet ya.
Markette ne işin var?
E çocukların yanına geldim.
Evet.
Beni özlemişler.
Ya bizim markette ne işin var?
Hayır, seni özlemedik biz.
Git, seni de bizden biri
Az önce az
Evet.
sanacaklar şimdi.
önce beni anons ettiler. Duydunuz mu?
Evet duydum.
Evet. Ama ben seni, seni özlemedim.
Evet. Ben geldim Aslı Rüya. Gel kız buraya.
Ya hadi biz uzaklaş.
Hemen hemen.
Özledim sizi. Gelin bakayım.
Ya sen ne işin var burada ya?
Ya gelsenize kızlar.
Ya gelmiyoruz.
Ben sizi çok özledim. Kaçmayın benden ya.
Peşimizden.
Ya gelin
Evet ya.
Ya seni de bizden sanacaklar.
buraya ya. Ya bana birazcık abur cubur alır mısınız ya?
Evet.
Ondan geldim ben sizin yanınıza ya.
Hayır. Hayır.
Lütfen ya.
Hayır.
Hem sürekli hırsızlık yapıyorsun hem de bizden abur cubur alır.
Evet. Evet.
Ya ben hırsızlık yapmıyorum. Bana öyle diyorlar ya.
Ha, kendi temizlen dışarı.
Evet.
Yok.
Hayır.
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Hayır. Hayır.
Aslı, Rüya.
Sen azıcık sağlıklı beslen hırsız.
Ya bana abur cubur alın lütfen ya.
Kızım ne alakası var sağlıklı beslenme?
Hayır.
Hırsız beslenme.
Ya baksanıza bana lütfen abur cubur alır mısınız
Evet. Beslenmezdi.
Al
ya?
Hayır, alamayız.
Ben o yüzden geldim sizin yanınıza
Tamam.
Alamayız.
lütfen ya.
Paramız bitti.
Şunları alalım.
Ya ben Nesquik istemiyorum ya.
Kendine de.
Ne yapacağım ben Nesquik'i ya?
Olmaz yok.
Ne alalım o zaman başka?
Aslı, Aslı kız gel kız buraya.
Hayır. Hayır.
Aslı, kız gel buraya çabuk.
Hayır. Hayır baba.
Bunu şimdi bizden sanacaklar.
Kaçmayın.
Aa evet.
Biz de şimdi çocuğumuz.
Ya ben zaten sizdenim.
Evet ya.
Ben sizin yanınıza geldim zaten.
Hadi Rüya otur da kaçalım.
Hemen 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 hemen.
Aslı, kız gel buraya. Rüya, küçük kız Rüya.
Hayır. Gelemem.
Kız sen bana bir şeyler alırsın kesin.
Ya sen Aslı'yla Rüya'ya niye? Aslı'yla Rüya'ya sen niye tak?
Ver Aslı, elindeki şekeri bana ver o zaman
Yok kızım
Hayır.
ya.
yok yok.
Hayır.
Ya da ver şekeri gitsin.
Ya o zaman bana buradan deterjan falan alın ya.
Al. Al.
Al hadi şekeri. Hadi git.
Al.
Kız yemişsin bu şekeri, ne yapayım ben bu şekeri, al bunu.
Hadi. Ya ne istiyorsun? Ver şu şekeri.
Ya açmadı zannetmiştim ya.
Daha parasını ödemedik biz.
Ya versenize bana biraz bir şeyler alsanıza ya.
Şuradan geçelim. Sana ben ıslak mendil alayım mı?
Aslı. Ya ıslak mendili ne yapacağım ben?
İstiyor temizlersin.
Ya istemiyorum ben. Kız Aslı istemiyorum, ıslak mendil al bana ya.
Aslı gel kızım, sen ondan çok yaklaşma.
Şuna bak ya.
Tamam.
Ondan şimdi sana hırsızlık bulaşacak.
Yaramaz kızlar. Rüya.
Kızım biz şu köşede biraz plan yapalım.
Rüya sen mi yiyorsun
Ondan kurtulmanın
Tamam.
şekeri?
planı
Tamam.
Rüya bana bir şeyler alır mısın lütfen?
Hayır.
Ya yaramaz kızlar
plan yapacağız.
Evet.
gelsenize buraya ya.
Şurada plan yapalım.
Aslı.
Şimdi kızım bundan
Rüya.
Benim baba.
biz bir an önce şuradan kaçarak gidiyoruz hemen.
Ya nereye gidiyorsunuz?
Tamam.
Ya nereye kaçıyorsunuz ya?
Koş koş koş.
Ya beni de bekleyin. Nereye gidiyorsunuz ya? Ya şunlara bak, kayboluyorlar ya. Beni de beklesenize ya. Ya hep gittiler peşimden ya. Gittiler, şuna bak nereye gitti bunlar ya. Of ya. Ya nereye gitti bunlar ya? Az önce buradalardı. Nereden bulacağım ben şimdi bu Aslı'yla Rüya'yı ya? Of ya. Ya yaramaz kızlar nereye gittiler bunlar ya? Ya ben şimdi nereden bulacağım bunları kocaman marketin içinde? Allah Allah. Aslı. Sizi
Aa
Aa,
yakaladım.
Gene ya.
Kız gelin buraya yaramaz kızlar.
Of ya.
Ya
Of.
Aslı.
Aslı ben sana dedim orada beklemeyelim.
Of.
Aslı.
Evet ya. Of.
Kız gel buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya çabuk.
Bir yere gelemeyiz
Hayır, hayır, hayır.
Kız.
çocuklar da.
Gelemeyiz.
Aslı. Aslı'nın babası.
Gelemeyiz.
Hep senin yüzünden bak.
Ne?
Bana abur cubur alırsan giderim peşinizden.
Yok.
Hayır, hayır.
Aslı seni
Hayır,
Aslı'nın babası.
dokunma bana.
hayır.
Kız Aslı.
Dokunma baba.
Aslı
Dokunma,
Hırsızlık bulaşacak.
gel buraya.
dokunma.
Hırsızlık bulaşacak.
Hayır, hayır, dokunma.
Ya Aslı.
Aslı dedim sana ya.
Efendim baba.
Annem nerede ya?
Bilmiyorum.
Ya
Annemi mi kaçırdık?
Annenizi ben kaçırdım.
Oh,
<laughs> Eğer, eğer bana abur cubur verirseniz.
nasıl?
Bana bak Aslı'nın babası.
Ya, of, of, of.
Bu neymiş?
Al şeker bunu yersin sen.
Ha, güzelmiş kız.
Evet.
Kız.
Annemi getir.
Tamam. Ben bunu alayım, bana başka bir şeyler daha alın.
Annem değil benim ya, senin annen.
Başka bir şeyler daha alın. Aslı'nın babası. Başka ne?
Al.
Al bunu al, bunu al, bunu al.
Ya bunu ne yapacağım ben istemiyorum ya.
Al bunu al.
Kız Aslı havuç, ben tavşan mıyım istemiyorum. Kız Rüya.
Gel gel şuraya.
Kız bana çikolata da alın da gideceğim ben size söz veriyorum bak.
Ha. Hayır.
Aslı gel kız seni
Tamam gel.
Hayır.
kaçıracağım. Gel buraya.
Hayır. Hayır.
Gel kız.
Bunlar iki tane çikolata alalım.
Hayır. Hayır.
Aslı'nın babası çekil.
Git.
İstemiyorum.
Ya Aslı'nın babası ya. Ya bekleyin beni, bekleyin Aslı, tamam tamam bir şey yapmayacağım ya.
Hayır. Ya bilmiyoruz.
Alın ya, istemiyorum bunu da ya.
Annemizi gönder o zaman.
İstemiyorum.
Evet.
Tamam ya, annenizi gönderiyorum. Gidiyorum ben de yanınızdan ya.
E hadi git artık ya.
Hayır, hayır.
Aslı kız bir daha geleceğim ama bu sefer seni getireceğim, tamam mı Aslı?
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Gözümüz bağlı.
Rüya ben gidiyorum kız,
Evet.
Sen karambole denk getirdin, Gamze'yi de aldın ama nasıl aldın?
tamam mı?
Evet.
Ben şimdi annenizi geri göndereceğim, tamam mı?
Annemi istiyorum
Tamam çabuk hadi.
Kız Rüya bir dahaki sefere ikinizden birini
ben. Hızlı.
Burada bekleyelim mi biz?
getireceğim.
Burada bekleyelim.
Siz dolaşın, gelir anneniz peşinizden.
Ya hırsızla işbirliği yapıyoruz ya.
Hadi görüşürüz
Evet ya.
İyi hadi.
çocuklar.
Hadi.
Aslı'yla Rüya'nın annesine göndereyim bari. Çok üzülmüşümdür ya.
Ay Aslı ile Rüya nerede ya? Şuna bak Mustafa, çılgın hırsızı anons ediyorlar.
Anne.
Ya Gamze seni nereye
Evet ya. Evet.
Ya beni
götürdü?
Neredeydin sen?
kaçırdı ya. Gördünüz mü?
Ya Gamze kendine...
Evet.
Gamze nasıl
Evet anne benim.
Ya ben
kaçırttırdın sen kendini?
Evet.
markette bir şeylere bakıyordum. Bir anda kafama bir şey vurdu birisi ya.
Anne beni kaçırıyordu az kalsın.
Hatırlamıyorum ne olduğunu. Sen de mi
Bizim peşimize
Evet.
kaçırıyordu anneciğim?
düştü. Bizim sabahtan beri peşimizde dolaşıyor.
Evet. Evet.
Ya duydunuz mu? Zaten anons
Anons verdi,
Evet.
ediliyordu.
yakalamışlar işte.
Evet.
Ya beni nasıl bıraktı acaba? Sizden bir şey mi istedi?
Bizden bir şeyler avucu çikolata falan istedi.
Evet.
Bunu verdik.
Öyle mi?
Çikolata verecekti.
Evet.
Çikolata istedi. Tamam dedi.
İstemedi.
Ben dedi annenizi geri gönderiyorum dedi.
Tamam. Evet.
Öyle mi? Ama şey dedi bana, bir sonraki sefer Aslı ile Rüya alan birini götüreceğim dedi, biliyor
Evet. Anlamadım. Evet öyle dedi ama ben dedim Aslı'yı ben dedim özellikle vermem dedim.
Evet. Evet öyle dedi. Evet.
Rüyayı alabilirsin dedim yani.
Öyle dedi.
<laughs> Ya Mustafa ya. Rüya gördün mü anne?
Ya evet ya.
Baban seni veriyormuş ya.
Yok onu da vermem.
Evet.
Seni
Ama beni götürdü zaten.
bir daha bak. Duyuyor musun?
Aslı duyuyor musun kızım?
Aa yakalanmış
Var ya.
Aa,
anne.
Bence çıkalım biz bu marketten.
evet evet çıkalım hadi.
Evet evet hemen çıkalım.
Aslı ile Rüya'yı götüreceğim dedi. Kesin şimdi birini aldı.
Ay,
Ah be.
Hemen çıkalım biz buradan.
kurtulduk ya.
Hadi anneciğim.
Kurtulduk.
Ne kurtulması Mustafa, anons ediyorlar. Çıkalım hadi yürü.
Yakalamışlar işte, duymadın mı?
Tamam. Hadi anneciğim biz en iyisi çıkalım. Sonra alışverişimizi yaparız.
Hadi gelin
Hadi
Evet.
çıkalım.
koşun anne.